Katana Jeneratör'ün katkılarıyla Kanal Türkiye başlıyor. Vatandaşlarımıza ülkemizde gördüğünüz en büyük problem nedir? Yaklaşık kırk beş dakika bekledik fakat arkamızdaki çöp boşalmak yerine daha da birikti. Belediyeyi arıyor. Çöpü gelin alın burada.
altı yüz prim ödeyen on iki bin beş yüz alacak. E ben altı bin iş günü prim ödemişim. Veya benden fazla dokuz bini yedi bin iş günü prim ödeyenler var. O onlara haksızlık değil mi?
Ekonomi. Ekonomi. Ekonomi.
Başka bir problem gören var mı?
Var. İstanbul. Eğitim. İstanbul çok kalabalık.
İstanbul kalabalık, eğitim.
Eğitim. Eğitim.
Sıkıntılık ya.
Ne yani? Ne sıkıntı?
Her şey, her şey.
Ne?
Yiyecek, giyecek, her şey yavrum.
Her şey sıkıntı.
He, yiyecek, evet.
En büyük problem hayat sıkıntısı.
Nasıl?
Ulan oğlum millet elli, elli kuruşu elli takla atıyor. Halkımız fakirleşmiş. Problem bunda daha iyi problem var mı? Halkımız ekmeğe muhtaç olmuş. Halkımız var, varlıklıydı ama varlıklıydı ama şimdi yok öyle bir şey ya. Halkımız ekmeğe muhtaç olmuş. Niye? Bu pahalılık nasıl oldu? Nereden geldi? Türkiye herhangi bir para da girmedi. Doğru mu?
Doğru.
Girdi mi? Bu pahalılık neden? Bu pahalılık neden? Neden? Yönetim demek ki iyi yönetemiyor. Halkı, halkın fakir olursa bir yerden patlak verir. Türkiye Cumhuriyeti egemenin altında yaşayamaz. Demokrasiye alışmıştır. Biz egemenin altında yaşamayız. Bir yerden yere patlak verir.
Bir anda darbe olur diyorsun.
Darbe olmaz. Hayır. Niye darbe olsun? Yok.
Nasıl yani patlak verir?
Ya, yani şimdi isyan eder halk. Der ki bu pahalılık ne? Darbeyi sevmiyorum, öyle bir şey olur mu?
Eyvallah.
Ee, darbe.
Demokrasiye sahip çıkıyoruz ama halk rahatsızsa eğer halk rahatsızlığını dile getirir, protestolar çıkar diyor.
E, e, gayet tabii. Şimdi bir ekmek on lira. Şimdi on iki buçuk lira olmuş diyorlar.
on iki buçuk.
E, on iki buçuk lira. Şimdi bir asgari ücret on yedi bin lira. Bu adam ev kirası veriyor, elektrik veriyor, su parası veriyor. İnsan besliyor, çocukları bir var. E bu nasıl geçinecek? Böyle bir şey olur mu? Olmaz değil mi? Yani halk perişandır. Yani durum iyi değildir. Ha, Sayın Cumhurbaşkanı da bunu bilsin. Yani durum iyi değildir. Halkın, çünkü paramız para etmiyor. Bin lirayla neye alırsın ona? Git şimdi bin liraya sen karnını doyurabiliyorsun. Ancak bin lira bak ne şanslısın.
Sıçtı. Uzaklaşalım biraz şu tarafa gidelim.
Ulan oğlum.
Furkan ıslak mendil al gelsene şurada.
Yani-
Bak tam buradalar bak.
Sor.
Bak biz
Niye kötülüyorsunuz?
Gir abi. Biz daha demin burada röportaj. Şu an bu çöp kokuyor mu? Kokuyor.
Herhalde kokacak.
Ne diyorsun? Belediye niye almıyor?
Tamam, Ben şimdi belediye arayacağım.
Ara.
Tamam, gel- gelsin alsın.
Belediyeyi aramamız he, mesela çöpü toplanması için belediyeyi aramak mı gerekiyor?
Gelsin alsın. Hayır, gelsin alsın, adamları yok.
Çöpün top adamları...
Adamların haberi yok belki.
Şimdi belediye ya bu.
Evet. Adamların haberi yok. Dolmuş olabilir.
Orada belediyenin şikayet yerleri var.
Ondan
Gideceksin diyeceksin.
Yani ben bunun temiz olmasını savunuyorum.
Ben devamlı telefon açıyorum.
Bir şey
Ben sana telefon bak devamlı telefon açıyorum. Böyle çöp gördüğüm zaman mahallede bilmem ne. Şimdi açacağım, biraz sonra gelip alacaklar.
Hizmet, e, eden Tamam.
Hizmet etmek için Haberleri yok.
Ya.
Ama şimdi Ümraniye'de değiliz ki.
Haberler olsa gelecek.
Yeğenim bak. Biz sa- sana şunu söyleyeyim.
Haberler olsa Ben, şimdi
Ben şu anda kullanmış olduğum
Ya konumuz şu çöp şu an. Yani bu çöpün
şey yapacaksın.
Bu çöpün Yani.
Belediye çalışmıyor bilmem ne.
Böyle olması normal değil.
Hemen Kötüleyeceksiniz yani.
Yok daha videomuzu çekemedik.
Amacınız Ya
Daha güzelini çekeceğiz biraz.
Çekin çekin.
AK Parti bak, AK Parti otuz sene kaldı burada, bir şey yaptı mı?
Arabaları arkadan ittiğinizi de Ha,
En azından şu yoktu. Şu şöyle değildi.
Burası çöp şey ya.
Hep röportaj.
Konteyner ya, burası konteyner.
Tamam, konteyner bu normal Bir günde mi birikmiş?
değil. Bak dışında değil. Alınacak.
Bu bir, birkaç saatte mi birikmiş yani?
E birkaç saatte de birikebilir tabii, burası İstanbul ya. Artık sen ne yaparsan yap. Bitmiş kardeş, Abbas yolcu.
Ha bu da bitmiş zaten belli.
Ha, yok yani onun Dağ gibi çöp yıkılsın, her şey pislik koksun, gidecek.
Bu da bitmiş. Tabii, buna layıklar. Aynen buna layıksınız zaten.
Hayır, ona layık olacağız biz.
Siz buna layıksınız.
Gidecek, biz ona layık olacağız.
Siz bu çöpe layıksınız.
Tamam.
Devam edin.
Sen öyle de.
O çöp, çöp içinde yaşamaya devam edin.
Sen ne yaparsan yap. Ekmeğiniz bitti.
Mutlu musun bundan?
Ekmeğiniz bitti.
Mutlu musun bu çöple?
Ekmek bitti.
Bu çöple mutlu musun?
Bizim ekmeğimiz kesildi, senin ekmeğin de bitti.
Tamam, bu çöple mutlu musun?
Hayır.
Mutlusun işte.
Ben, bizim ekmeğimiz kesildi ya.
Amcam senin için sıkıntı var mı bunun burada durmasında?
Abicim telefon açıyorum, biraz sonra alacaklar.
Sıkıntı yok değil mi? Tamam, niye açmamız gerekiyor diyorum. Bak yıl iki bin yirmi dört.
Biraz sonra alacaklar.
Mesela bir yerde bir çöp ama bu bizim sorunumuz değil ya.
Adamları yok, adamları. Bir dakika telefon.
Bu onların sorunu yani. Bu belediyenin sorunu. Belediye bu çöpü gelip buradan almaları gerekiyor. Belediye adam yetiştiremiyor. Belediye bilmem. Bu çöp burada durmayacak abi. Bu kadar basit ya. Kokuyor. Üsküdar Meydan. Yıl iki bin yirmi dört.
Ne diyor? üç dört defa belediye geliyor, yetiştiremiyor. O çöp sürekli doluyor. Burada oturan bir adam öyle diyor.
Çözüm bu mu yani? Bırakmak mı böyle?
Adam diyor bak üç dört defa alıyor, yetiştiremiyor. Habire yığılıyor.
Bunu bir AK Parti belediyesine yaşansa bunlar böyle işte diyecekler. Ama ve lakin burada Üsküdar'ın meydanında şu anda C H P'liler, C H P belediyesi olduğu için çöp biriksin kardeşim diyor. Yetiştiremiyor adam, yetişmiyor diyor. Koksun burası da bana ne? Çöp içinde kokuş, kokuşun yani. Ben başka yerde oturuyorum. Devam edelim. Bu arada biz buradayız. Röportaj yapmaya devam edeceğiz başka konular hakkında. Biraz sonra eğer belediye gelirse burada bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz yani.
One hour later.
C H P'li amcalar sırf ben haber yapmayayım diye bak bir saattir orada telefonla konuşuyor. Belediyeyi arıyor. Çöpü gelin alın, burada kamera kaydı yapıyorlar diyor. Alsınlar abi, yararımız dokunsun. Ben burada bekliyorum. Bu çöp alınacak buradan. Hadi. Bu çöp alınacak, bekliyorum. Bekliyorum. Ülkemizin en büyük sorunu ekonomi. Biz ekonomiyi demiyoruz ki.
Sen ama iftira atmaya devam ettin yani. Paranız kesilecek falan dedin. Ben de sana onu yakıştıramıyorum. Benim nereden para aldığımı nereden biliyorsun?
Ben öyle dem. Hayır hayır. Be
Bak gerçek kişiliğin oydu. Tamam mı? Şu anda da üstünü örttüğün bir kişilikle benimle konuşuyorsun. Bana şu anda yok öyle demek istemedim falan deme.
sen, sen demiyorum. Niye diyeyim ya?
Dedin ki, dedin ki bana biraz önce mamanız kesilecek dedi. Senin maman kesilmiş demek ki.
Kesilmiş tabii. Senin se, seninki devletten.
Nereden alıyordun? Nereden alıyordun? Sen nereden alıyordun?
Devletten.
Sen nereden alıyordun sen?
Devletten devlet.
Maaş mı alıyordun?
Evet.
Troll maaş mı alıyordun?
Ne alakası var?
E tamam, bana nasıl maman kesilecek diyorsun?
Ben çalışmışım.
Ben kendi işimi kendim yapıyorum yani.
Bak benim yeğenim. Ben de para olmasa kasaptan et alamam, kasap da geçinemez.
Ya konu o değil şu an. Yeni çöp geldi.
Sok, bu büfeden su alamam, o da geçinemez.
At abla at.
Bak görüyor musun nasıl dolduğunu?
At at. Tam doluyor.
İşte.
Dolacak. Boşaltmayacaklar mı? Ya almasınlar mı millet şey yapıyor diye.
Boşaltacak. Ya şimdi onu götürüp boşaltana kadar diğeri de gelecek. O bir daha şey olacak, bir daha da olacak.
Sürekli buradan devir daim olması gerekmez mi abi?
Sürekli devir daim olacak.
Burası İstanbul ya.
O, o zaman küçük, küçük şey koyacaklar.
Burası Üsküdar ya.
Küçük araç koyacaklar.
Ne yapıyorlarsa yapsınlar, yapsınlar ama yani. Evet, yaklaşık on dakika oldu. Amcamız aradı. Amcam aradın değil mi? Yok abi, bu çöp kokusu beni rahatsız etti, alsınlar bunu. Aradın değil mi? Tamam, bekliyoruz şu an. Bakalım alacaklar mı, ne zaman alacaklar. İnşallah alırlar. Biz de vesile olmuş oluruz. Hadi bekliyoruz. Ülkemizin en büyük sorununu soruyoruz.
Ülkemizin en büyük sorunu ayrımlaşma.
Pekala, teşekkür ederiz, sağ olun. Evet sevgili izleyenler, yaklaşık kırk beş dakika bekledik. Fakat arkamızdaki çöp boşalmak yerine daha da birikti. Üstüne hani atıyorlar. Muhtemelen bunları toplamayacaklar yani. Akşama kadar kalacak bu. E olsun, biz yine elimizden geleni yaptık. Üsküdar Belediyesi'ne de selam olsun. Bunları buradan toplamayan o zihniyete de selam olsun. Bana ne? Bir sonraki programda görüşürüz. Katana Jeneratör Kanal Türkiye'yi sundu.